Şey gibi hissediyorum Ayfer. Sanki bir senaryonun içinde gibiyim. Kendimi haberim olmadan bir ilişkinin ortasında buldum.
Hmm, anlıyorum.
Anlamıyorsun. Bunu ben istemedim. İstesem haberim olurdu. Haberim olsa da istemezdim zaten.
Selam.
İlişkim geldi galiba.
Selamun aleyküm.
Pembe abla. Pembe abla.
Ha.
Sen ne yaptın kendine? Bu ne hal?
Özüme döndüm Ayfer.
Ha, senin özün kızıl mıydı Pembe abla?
He, Viking göçmeniyiz biz.
Ee, Van olmasın. Çünkü biri mavi, biri kahverengi de.
Ha, şey... <laughs> İşte kızıl saç, kahverengi göz, mavi göz... Her beklentiyi karşılayabilecek bir bünyeye sahibim.
Ee, saçlar lens mi?
Efendim?
Ee, yani gözler peruk mu?
Seni temin ederim ki doktorcum, şu bedende gördüğün her ayrıntı orijinaldir. Benim özüm hırçındır. Benim özüm inatçıdır. Bağ keçi de.
Niye?
Çünkü ben de sağ öküz diyeceğim. Ee, orijinal halimi beğendin mi?
Beğenmeme şansın var mı?
Yok.
Peki keçi. Ee, şey gibi olmuşsunuz. Yıldız Hanım gibi.
Ya yıldız, yıldız, yıldız. Bırak artık şu yıldızı ya. Artık ekranlarda yeni bir star var. Ayrıca senin o bahsettiğin yıldız çoktan başka birine teslim edildi.
Hadi ya.
He.
Kime?
yirmi yıl önce sipariş eden kardeşime.
Ne? Kuzey'e mi?
He Ayfer, o gazulek karı ne yaptı? Etti, kardeşimi kaptı. Kader Ayfer, kader.
Ben sana inanmıştım Pembe.
E, ne oldu buna keçi?
Ya çalı kadar boyuyla kavak gibi kardeşimi kendine dönk gördü herhalde. <laughs> Hasbam. Neyse, biz kendi konumuza dönelim. Şimdi doktorcum, geceleri uyuyamıyorum doktor.
Lens batıyor olmasın?
Yok yok, hiçbir şekilde uyuyamıyorum. Bana şöyle sağlam bir uyku ilacı lazım.
Tamam ama önce tahlil yapmam lazım.
Yahu tahlile gerek yok doktorcum. Ben derdimi biliyorum. Bana ya şöyle sağlam bir hayat arkadaşı lazım ya da sağlam bir uyku ilacı lazım. Sen seç.
Buyurun reçeteniz Keçi Hanım. Ee, bir öküzü bile uyutur bu.
Dokuzu diyorsun. Tam istediğim şey.
Arkadan da aynı Yıldız Hanım.
Ne? Ne kıymetliymiş be? Kim bu kıymetli?
Sahne.
Bana ne tabii. O da senin gibi ağaç kakanın biridir.
Hmm, sen biraz daha benim yamacımda dolaş. Görürsün bak senin kafanı nasıl kalktığını.
Hadi ya, gelsin. Buradayız biz, delikanlıyız. Gelsin de dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim ona. Lan!
Aa bak geldi, gördün mü kıymetli mi? Nasıl da sağa benziyor.
Senin kıymetlin öküz mü Yıldız?
Ee, bilirsin öküzlere pek kıymet veririm.
Buradaki öküz ben mi oluyorum?
E...
Çek, çek, çek.
Oh!
Kız Yıldız sonunda delirdin mi?
<laughs> Yok yenge, aklıma bir şey geldi.
Ee, tünelin ucundaki ışığı gördün değil mi? Gülersin.
Yenge ya. Bak ben yıllar sonra seninle tekrar umutlandım ha. Bu sefer çakılırsam bir daha kaldıramam.
Ya sen bana güven. Söyle bakayım iki saat sonra kim doğmuş olacak?
Kim? Bugün. Aa ben.
Ee, ve bugün başka kimin doğum günü?
E Kuzey de bugün doğdu ya.
Aferin aferin unutmamışsın. Peki iki akrep burcu olarak en büyük ortak özelliğiniz nedir?
E, gururlu olup kendi kendimizi vurmamız mı?
Hayır canım, daha hayırlı bir özellikten bahsediyorum. Çift olarak dolaşmanız. Akrepler çift olarak gezerler. Misal bu erkek akrep. Bu gördüğün yerde bil ki o an dişisi de oralarda bir yerlerdedir.
E o ne demek ki?
Yani çifte doğum günü partisi yapacağız diyorum.
E iyi de yenge sen beni gözünün önünde olmayayım diye kalktın buraya getirdin. Nasıl olacak bu iş?
Vallahi yapacak bir şey yok yengeciğim. Bütün planlar iptal. Ben planları yaparken bu doğum günü olayını atlamışım. Böyle önemli bir günü es geçemeyiz.
Bu fırsatı depemeyiz.
Ee, nasıl bir fırsat bu yengecim?
Doğum günü partisi fırsatı. Unutma, birçok çift doğum gününde tanışıp aşık olmuşlardır.
Ee, ama biz bir otuz yıldır tanışıyız.
Anam, vallahi mı? Yapma kız. Tövbe tövbe, biliyor herhalde. Ama aynı gün doğmuş olmanız bile doğum günü için çok romantik bir konsept katıyor. Bundan faydalanacağız.
Ee, doğum gününü nerede yapacağız peki?
Burada anamları Giresun'a yolladım.
Ay yenge senden korkulur ha.
Ee, abin de Kuzey de birazdan gelir.
Uh hey, hemen mi? Ula ben yarın yaparız sanıydım ya.
Ya sen yengen ne zaman vakit kaybettiğini gördün Yıldız? Aşk olsun.
Uy. Ee, nasıl üstüm iyi mi? Değişeyim mi?
E, iyi, güzel görünüyor. Böyle iyi. Acı şuradan şey yap. Heh. Şöyle atarsın. Güzel.
Hadi bana bak. Bir dakika. Beni buraya neden getirdiğini söyleyeceksin. Yoksa vallahi içeri girmem.
Allah'ım ya Rabbim illa konuşturacaksın ya. Nahide sana sürpriz doğum günü partisi yapacak.
Lan mal. Sürpriz doğum günüyse niye söylüyorsun? Sen küçükken de böyleydin. Hiçbir şeyi içinde tutamazdın, hemen söylerdin.
Oğlum sensin mal, düzgün konuş Allah Allah yani. Başımın etini yedin, ne yapaydım?
Yemezler. Sen buraya beni Yaşar amcaya yem etmeye getirdin. Yemezler koçum.
Oğlum vallahi billahi öyle bir şey yok lan. <laughs> Nahide bağımgili gönderdi. Kimse yok evde. Vallahi doğum günü partisi yapacağız hadi.
Oğlum ya bir gören olursa? Ben sizin düşmanınızım. Düşmana kapı açılmaz.
Kuzey. Gitme. Lütfen gitme.
Oğlum altı üstü yaylaya gidiyorum. Ne abartıyorsun lan?
Oğlum gel şunu tak şu yirmi yılı da ben de kavuşayım gemi, e, kardeşime ya.
Ha sen unuttun yani.
He, ben unuttum lan. Vallahi unuttum oğlum. Yani sen sanki hiç bizi bırakıp gitmedin, terk edip gitmedin. Bacım senin için kendini dağlara vurmadı. Bacımı sen terk etmedin. Bacım böyle hayata küsmedi. Seni gebertmek istemedi bacım, ben falan. Sen gerçekten Kuzey benim bacıma neler ettin ya? Sen büyük bir hainsin. Gerçekten hainsin sen.
Oğlum bu nasıl bir unutma şekli lan? Ben seni tanıyorum. Sen hiçbir şeyi unutmazsın da unutturmazsın da. Boşuna yorma kendini.
Tamam unutamıyorsak o zaman sil baştan yapacağız.
Nasıl olacak o?
Ben Sefer Kadıoğlu. Namı diğer Sefer Reis. Bir tane Nicole Kidman benzeri karım, bir tane zevzek tokat manyağı kardeşim, bir de inatçı minatçı bacım var.
Ben Kuzey. Kuzey Mollaoğlu. Namı diğer Öküz. Üç tane fırlama kızım var.
Namı diğer karga burun seninki.
Tabii tabii. Kah gargamel, kah fasulye sırığı ama ekseriyetle öküz.
Tanıştığımıza çok memnun oldum. Can dostum benim, gel.
Ne o, affettin misin sen beni?
Tabii canım, felaket şekilde affettim şu an, hadi. Haydi.
Bu işin içinde bir bit yeniği var ya, dur bakalım.
Anam!
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ay Kuzey bir an gelmeyeceğim diye çok ürktüm ha. <laughs> Hadi gelin gelin buyurun buyurun.
Hadi gel, hoş geldin, hoş geldin. Sır sır.
Ay canım kocam, yakışıklı kocam sen de hoş geldin.
Hadi bağırma ya kapıda, Allah Allah. Hadi git.
Gel gel gel.
Ah! Ne elimi sıçtı ya Allah'ım ya Rabbim.